Bunu satayım.
Forvet'in.
Bak. Antalya'ya Nuri Şahin geldi bak. Nuri Şahin lan bu Dortmund'da falan oynamış. Milli takımın yıldızı. Kimse konuşmadı Nuri Şahin'in Antalya'ya gelmesini.
Yok aga yok. Şey herkesin şey Mesut Özil. Mesut da Falcao gibi olacak belki. Belli değil ki.
Zaten öyle olacak.
Bak şimdi Mesut Özil Real Madrid'de falan oynadı ama Real Madrid'den Real Madrid'deyken Ronaldo vardı. Ronaldo vardı yani.
Oğlum direkt M dördün üstüne, H K'nin üstüne ananı satayım.
Neyse. Direkt öyle şey. Ne diyecektim? O zaman kim vardı? Tabii ki de şey vardı.
Lan adam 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 adam.
Hmm.
Enemies ahead!
Sen öldürürsün beni. Silahım yok ki. Yakın şey uzak.
Sen hiç görünme, o adam gelsin buraya. Hangarlara inen oldu mu lan?
Hiçbir fikrim yok. Hatta inen oldu mu? İnen oldu mu?
Ben bilmiyorum. Aha bu binada da, önümüzdeki binada da adam var. Hangarda mı lan o adam?
Bravo. Bitir hadi.
Bitiremedim.
Bekle yerine gelin.
Artık bitti.
Tamam.
Aga bunlar Türkmüş. Azeri dostlarım. O adam ismini A Z yapmış ya. Aga ben de Kıbrıs, Kıbrıs. Kıbrıs özel harekat.
İşte geliyor. Bitti mi ikisi de?
İkisi de bitti.
Tamam o zaman hadi loot. <laughs> Aman yaz.
Başka atlayan olmadı mı oğlum ya?
Bilmiyorum ki. Atlayan olmadı. Aga fişek bulursak direkt atıyoruz. Direkt atıyoruz ya fişek bulursak. Alandayız zaten.
O adamda ne vardı? D P olması lazım.
Şöyle size ilk önce bir...
Oğlum. Arap Türkleri yumruklayarak bitirdi.
Harbi.
Vallahi.
Aha. Bak. Burada birileri var.
Gel gel gel.
Marked a vehicle.
Buggy var orada.
Gir oğlum, deliğe gir, deliğe. Heh. Aga. Adamın ismini göremiyorum ya yukarıda.
Acaba ne? Denk gelmez ki. Böyle bir almalıyız.
Aynen aynen.
Dürbün yok ya. Hep lazer var. üç, altı bir şeyler olsa. Vermiyor ki bu.
Gerçi bende gerçi bende Kıbrıs bayrağı görünüyor amına. A üç var burada, al al al.
Alayım alayım. Üç tane, biz üç tane deliğe girdik.
Ya.
Bir tane daha olması lazım.
Oğlum. Lan.
Heh.
Mikael ben neredeyim?
Nerede?
Ben buraya nasıl çıktım?
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Oğlum bu ne? Yemin ederim ekran kaydını aldım, nasıl çıktım?
Tam bir de şuna girmedik galiba.
Marked a location.
Kaçalım buradan, kaçalım.
Belki, belki onda bir şey vardı.
Boş ver, kaçalım kaçalım.
Bir şey amına koyayım. Şeker hastası derler.
O neydi oğlum?
Aha. Arap.
Nereye gitti o?
Aha şu.
Marked a location.
Aga uzaklaş. Al şu Al şu.
Marked a location.
Aga nereye kaçıyorsun?
Kaçmıyorum oğlum ya, sakin ol.
Bırak şunu.
Kanka dalga mı geçiyorsun? Öleceğiz oğlum ama. Ben yanlış taktik yapıyorum.
Gel hele gel gel.
Bir kadeh vurdum şeye. Miniyle. Bir kadeh. Ya bot.
Sen, sen ona bak, sen ona bak. Botu vur, botu vur.
Durdum tamam.
Nereye kaçtı o ibine?
Şuraya arkaya.
Enemies ahead!
Oğlum adam dibimde kayada. Gel gel gel. Gel lan gel, korkma gel. Öyle bir dünya yok. Aa bu bu bu. Bu. Amına koyduğumun oğlu ne oldu? He? Dat diri dat dat dat. Na na ni na na ta na na ta ta na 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 ta na ta na na. <laughs> Ne çıktı bu pezevenklerden?
Azıcık bir şey çıktı. D P C Scar. Ben de kar, ben karı buldum. G bende. M iki yüz var.
Lan araba araba araba. Lan arkadan da motor geldi. Arabaya oyna arabaya.
Aldım.
Dur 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 dur. Aga.
Mı sıkacaktın desem.
Karla vuracaktım da neyse, canı sağ olsun ya.
Hadi bilmiyorum ki ya adamı. Ben niye dur dediğini bile anlamadım.
Yok kanka, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oo gel gel, karı bıraktım gel.
Ne varmış onda?
M yirmi dört altı X. Oo bunda loot dolu lan.
Hadi. Ya bu, bu- bunlarda da bir şeyler vardır.
O değil de drop'tan ne çıktı?
Yok ben M iki yüz çıktı dedim ya. Gel dikey var bunda.
Ben hiç duymadım.
Dikey var bunda.
Bende var, bende var. Ben tamamım abi. M dördüm, M dördüm her şeyim full.
Bende M dört mini var. Yeter değil mi? Bence yeter.
Kar doksan sekiz var oğlum orada, alsana.
Ya mini al. Mini oynayacağım ben böyle. Sence mini mi kar mı?
Sen bilirsin.
Ben mini oynuyorum. Ama M yirmi dört bulursam
Kamuflajı alsam mı? Gel, kamuflajı almayacağım ya da boş ver.
M iki yüz aldı mı?
M iki yüz almayacağım.
Sen git.
Araba araba araba.
Nerede?
Durdu bak, ağacın arkasında, bekle bomba sallayayım.
Oha biraz var.
E, Vallahi ben bir tane vurdum.
Bitti. Ne?
Diğeri nerede? Tek miydi bu?
Bekle. Ben sağdan açıldım. Ne varmış onda?
Groza var, al.
Bu el ben mini
Yok oğlum, ben Groza almayacağım.
bekle. Benim böyle biraz oynayasım yok ya. Hadi bir, bir
Drop nereye gidiyor? Baksana.
bak.
Kaç yönü lan ora? üç yüz on.
Ya yine vurdu.
Ananı satayım.
Arada kaldım. Malak mı? <laughs> Bravo. Neredeler? İşaret, işaret, işaret.
Göremedim oğlum. Ben bir tanesini gördüm, onu da öldürdüm direkt. Gel arabaya atla kaçalım, gel gel gel. Gördüm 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 gördüm.
İlerle. Sıkayım mı? Bak,
Bitir onu.
bitti bitti.
Gel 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 gel. Lan gel gel çabuk çabuk, tam bunun arkasına gel.
Heh.
Al beni. Adama bak amına koyayım ya.
Ben almadan ha.
Adam tam önümüzde, sen gördün mü adamı?
<laughs>
Bak sağa açıldı, bak sağa gitti.
Gördüm, gördüm, gördüm. Sıkıntı yok.
Az kenara çık, az kenara çık.
S P. İyi iyi.
Ne ne şekil şükül yapıyorsun karşımda pezevenk. A V'yi alabilir miyim?
M yirmi dört herhalde.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Abi abi abi.
Ne oluyor oğlum?
Abi al abi.
<laughs> Dedi abi. Al sen drop'u.
M K.
Kafanı çek, kafanı kafanı. Bak şimdi.
Adam nerede?
Arabanın orada.
Kendini göstermiyor ki. Bana bir sıktı.
Oğlum ben ona sıktım. Kan çıktı, ölmedi amına, düşmedi.
Nerede? Nerede? Ben mi göremiyorum?
Orada, arabanın orada, kayanın arkasında.
Evet.
Nerede o? Gel. üç deyince arabaya gel.
Tamam.
üç. Tara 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 tara.
Abi canı sıfır.
Helal lan sana. Oğlum alana alana araba arabaya bin alana arabaya bin alana.
Ben ona bayağı. Boş ver, boş ver.
Şimdi ona başkaları da sıkıyordu.
Oha, son ikili takım kaldı büyük ihtimal. Ya kendimizi gösterecek adamlar. İyi oyuncu. Şey.
Acaba o iki kişi nerede?
İyiyiz ya. Böyle sardı. Aha şurada.
Enemies ahead!
Bak var. Thunderbolt.
Biri de şurada.
Enemies ahead!
Sık ona. Onun canı var ya sıfır.
Aa bu muydu lan yoksa? Buydu lan buydu buydu. Nerede o?
Sen hangisi? Sen hangisini öldürdün? Sen şunu mu öldürdün?
Senin, işa senin işaretlediğini öldürmedim ben.
Enemies ahead!
Aynen onu öldürdüm aynen.
Evet tamam. Benim işaret zaten duruyor.
Türk'ü yumruklayan buydu ha.
Nerede?
Hmm, bakacağım şimdi kayıttan bakacağım.
Enemies ahead!
Dur lan onu da ben vurayım.
Tamam.
on iki kilo amına. Nerede o?
Bilmiyorum, sis var şurada.
Enemies ahead!
Canım çok gitti. Atladım yanlışlıkla.
Baksana nerede?
Görmedim. Bak ben vurayım mı yoksa sen vuracaksın?
Nerede ki oğlum?
Görürsek de.
Adam sana sıkarsa vur. Sıkmazsa işaretle.
Hı. Yer yapıyor abi. Ya da alana ölecek. Bravo. Dur. Diyeceğim.